Merhaba arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları Pürüzlü Pürüzsüz Olma Soruları ve Cevapları sayfa seksen altı, seksen yedi, seksen sekizi işleyeceğiz. Soru. Sınıfımız, sınıfımızda bulunan pürüzlü ve pürüzsüz maddelere örnekler verelim. Cevap. Bazı maddeler pürüzlü, bazıları ise pürüzsüzdür. Pürüzlü ve pürüzsüz maddeleri dokunduğumuz zaman anlamamız mümkündür. Pürüzlü madde yüzeyinde girinti ve çıkıntı bulunan maddelerdir. Kıyafetlere dokunduğumuz zaman ayna gibi pürüzsüz olmayan bir his hissederiz. Sınıfımızda bulunan pürüzlü maddelere örnekler: cam, kapı, bilgisayar, ayna, yerlerde ve duvarlarda fayanslar, yazı tahtası, bazı kalemlerin dışı. Pürüzsüz madde yüzeyinde girinti ve çıkıntı bulunmayan maddelerdir. Mesela aynaya veya cama dokunduğumuz zaman pürüzsüz düz bir zemin hissederiz. Sınıfımızda bulunan pürüzlü ve pürüzsüz maddelere örnekler: tahta süngeri, üzerimizdeki kul, okul kıyafetleri, bazı kalemlerin dış yüzeyi, masa örtüleri. Soru. Pürüzsüz alüminyum folyoyu buluşturunca ne oldu? Cevap. Pürüzlü bir yüzey meydana geldi. Soru. Pürüzlü yüzeye sahip alüminyum folyoyu nasıl pürüzsüz hale getirdik? Cevap. Düzleştirmek için aletler kullanarak pürüzsüz bir hale getirdik. Soru. Rengi, kokusu ve tadıyla ayırt edebildiğimiz maddelere örnek verelim. Cevap. Nesnelerin rengi, kokusu ve tadı birbirinden farklıdır. Bazı nesnelerin rengi yoktur. Su gibi, bazılarının kokusu yoktur. Tuz ve şeker gibi. Bazı gıdalarda hem renk hem tat hem de koku bulunur. Kişi üç özelliği ile o gıda olduğunu kesin olarak bilir. Rengi, kokusu ve tadıyla ayırt edebildiğimiz maddelere örnekler: avokado, ananas, elma, portakal, mandalina gibi yiyeceklerdir. Kişi rengini ve tadını alması bile bu ve bunun gibi yiyeceklerin kokusundan bile o yiyecek olduğunu anlayabilir. Mesela salatalık doğrandığı zaman kişinin gözleri kapalı olsa bile kokusundan onun salatalık olduğunu anlayabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel geçsin dersleriniz.